Şanlıurfa'da görev yapan Türkçe öğretmeni Ramazan Kutlu, kaleme aldığı Kadın Hakkı şiiriyle oldukça tepki aldı. Kendisine yöneltilen eleştirilere yanıt vermek için Ramazan Kutlu 3G canlı yayın konuğumuz. Sayın Kutlu, yayınımıza hoş geldiniz. Merhaba Fatih Bey. Normalde biz memurlar televizyonlara açıklama yapmıyoruz ama sırf Ne Haber bülteni için bağlanayım dedim. <laughs> Evet. Peki kadınları ikinci sınıf vatandaş olarak değerlendirmenize ne diyorsunuz? Fatih Bey, ikinci sınıf vatandaş değil. Öyle değil, öyle değil. Mesela sen yorulursun anlamında şey yapıyorum bakın. Ne diyorum? Kadın sesi, kadın nefesi, kadın hakkı dediler. İnanma, kandırırlar seni. Çalıştırdılar, koşuştururlar, yordular seni dedim. Kadınlarımız yorulmasın, evde oturup ev işlerini yapsınlar. Onlar çok kolay ya, o yüzden ben şey yaptım. Efendim, şiirinizde kadına yönelik çok ciddi eleştiriler bulunuyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Tamamen yanlış anlaşıldım. Mesela ben Bob Marley gibi mağdurum. Bob Marley ne dedi? No woman, no cry dedi. Kadın yok, ağlamak yok diye anlaşıldı ama aslında hayır kadın, hayır ağlama demek istemişti. Kelimelerin ihanetine uğradım. Kelimelerin ihanete uğradım derken özellikle hangi kelimenin ihanetine uğradınız? Mesela şöyle bir bölüm var, ben okuyayım. Sevdiceğin var, başkasına bakma, peşinden koşuşturma, umut verme, üzme, erkekleşme. Efendim bu evli olan birisine mi yazılmış acaba? Hayır canım, ne münasebet. Kimse beni reddetmiş falan değil. Ben evli kadınlara sarkıntılık yapmış falan değilim. Öyle bir şey yok. Kesinlikle yanlış. Kim söylüyor bunları? Nereden söylüyorlar? Kim görmüş? Nereden görmüş? Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Ne Haber devam ediyor.